Röportajımda da söylediğim gibi ilk olarak taraftarlarımıza teşekkür ederek başlamak istiyorum. Bugün buraya gelen taraftarlarımıza. İlk saniyeden son saniyeye kadar bizi desteklediler ve bugün 3 puan almamıza bize çok yardımcı oldular. Tribünlere baktığımda neredeyse tam bir stat gördüm. Bu öte yandan da onlara, bu gelen taraftarlara ve bizi destekleyen taraftarlara 3 puanı verebildiğimiz için de çok mutluyum.
I think the picture was already on Twitter. This was like personal. And for the team, I think like how everybody saw who came there, that we work very hard. And I think this is our results after a good camp, after hard working. Even this last week was like a lot of hard work in the trainings. And this is what you expect from everybody who came on the pitch, because the game you don't play with 11 players, but with like all the players, even the players on the bench who has to come in. And like what you saw today, that even the players who came in give new energy for the team. And this is like really important that everybody's fit.
Kişisel açıdan yorumlamak gerekirse zaten fotoğrafı Twitter'da gördünüz diyebilirim. Takım açısından da şunu söyleyebilirim. Gerçekten çok sıkı çalıştık. İyi bir kamp dönemi, çok sıkı çalıştığımız iyi bir kamp dönemi geçirdik. Hatta en son haftamızda bile çok sıkı çalışıyorduk. Ama şunu söyleyebilirim. Sahada sadece 11 kişiyle kazanmıyorsunuz. Yedek kulübesinden gelen kişilerin de katkıları çok önemli. Bugün şunu gördük. Yedekten gelen oyuncularımız bile çok iyi çalıştılar ve takıma iyi enerji verdiler. İnşallah, umarım böyle olur ve bu da çok iyi olur. Ama her şeyden önce 3 puan aldığımız için çok mutluyuz. Çünkü gelecek haftaya kötü hislerle değil, iyi hislerle, yani 3 puan alarak başlıyoruz.
It was really difficult, especially in the second half, when they start to press us like really hard. And then it's like the moment to survive. And this is also like part of the game. It's like to survive sometimes. And I think like what I say, the whole team gives its whole heart to get the 3 points. And that's what we did today.
İkinci yarıda evet zorlandığımız bir dönem, bir ara oldu ama bundan hayatta kalmayı başardık. Çünkü oyunun böyle anları vardır. Önemli olan da bunları da başa çıkabilmek, bunların içinden çıkabilmeniz, bu süreçlerde hayatta kalabilmenizdir. Bugün yaptığımız şey de bu oldu. Bütün takım 3 puan için bütün kalbini verdi ve yaptığımız şey tam olarak da buydu.